Baba be Allah aşkına lütfen ya.
İskender iyi misin kardeşim?
Değilim Erdal ya. Erdal ben can yoldaşımı kaybettim Erdal. Aa! Aa! Tek bir kazamız yok. Hafız tek bir kazamız yok. Daha stepnesini kullanmadım can. Canım gitti canım.
İskender gidelim mi artık? Abartmıyor musun biraz?
Abartmıyorum Erdal. Yemin ediyorum bak yemin ediyorum ben Pakize'nin gidişine bu kadar üzülmedim. Şşş lan! Ayarsız! Şarkı söylenecek zaman mı?
Ne şarkısı ya? Şarkı söylemiyorum ki ben.
Ee,